Günaydın. En azından bana günaydın. Saat şu an dokuzu çeyrek geçiyor. Bugün yeni dönemin ilk stajına gideceğim. Tanışmaya. Arkadaşım içim çok erken orada olduğu için on dakika içinde buraya gel dedi. Taksiyle gideceğim ama taksi kalmamış. Onun için başka bir taksi durağına yürüyorum şu an. İlk videomu yayınladım. <laughs> Çok büyük bir başarı. İkinci vlogum da bu olsun dedim. Ee, bir haftalık bir vlog olsun. Ee, işte T E D'de nasıl vakit geçiriyorum? Genelde geçirmiyorum ama olsun. Böyle bir düşünce içerisindeyim. Kombinim bu şekilde. Normalde kaban giyecektim ama kabanı giyme modunda değildim. Ee, okula geldik. Başta biraz karmaşıklık oldu. Ben önden girmişim, içim arkadan girmiş ama buluştuk. Merhaba içim. İçim benim en yakın arkadaşım.
Hmm.
Hmm, çok sever beni. Hayattaki en büyük zevki beni zorbalamaktır.
En büyük değil de tabii olabilir.
En büyüğü ne? Beni sevmek en büyüğü. <laughs> Bakın mesela örnek. Ee, bu okul hakkında biraz düşüncelerini paylaş. Başta...
Ay, yanlış yerden gittiğim için çok kötüydü.
Hmm.
Ağlayacaktım aşağıda.
So, beni ara, ben, <laughs> beni ara diyor ki burası çok kötü.
Triplendim, şarkı dinliyorum falan. Çok kötüydü.
Ama şu an beğendim bence biraz.
Ay bakalım.
Burada.
Çıkmadık candan neydi? Öyle bir şey. Ümit kesilmez.
Evet, öyleydi. Başını unuttum. <laughs> Evet, öyleydi.
Öyle bir şey oldu.
Bu kadar.
Yüzüm falan. Ay dönmüş.
Evet, bugün.
Kocam.
<laughs> Kocasını da göstereceğiz bu vlog içerisinde. Bu bir haftalık bir vlog söylemiştim. Ama olsun bir daha söyleyeyim. Okulun biraz danışma kısmını göstermek istiyoruz. Dış kapı hastanesine benzettiği için. Gerçekten.
Kataya da benziyor. Şeyi şurayı göstersene.
Yani şurası biraz ilginç.
Kafaya.
Böyle. Danışma. E, stajdan eve döndüm. Şimdi eve gireceğim. Staj fena değil. Yani okul çok güzel ve çok fazla özgür alan tanıyor bence. Çok ciddi değil. Keşke orada işe girebilsem ama birazcık bu panik başladı. İşe girebilecek miyim? Poğaça aldım. Henüz kahvaltı yapmadım. Saat on bir kırk küsür falan. Eve gidip kahvaltı yaparken study group izlemek istiyorum. Bir de ben bugün on yedi Şubat Pazartesi iki bin yirmi beş Dünya Kediler Günü'ymüş. Ben belediyeden kedi maması istemiştim ve bana mesaj geldi döktük diye ama herhangi bir mama göremedim nereye bıraktıklarını. Umarım koymuşlardır. Ha, bugün bir de ilk vlogumla ilgili feedback aldım. Talha'dan, Muhammed Talha. Dedi ki çok kötüydü. Çekim açılarım falan çok kötüydü yani. Bu benim birazcık moralimi bozdu. Onun için düştüm. Yani sabah yüksektim aslında ama şu an düştüm çünkü açılarım çok kötüymüş. Üzgünüm.
Hiçbir ekipmanım da yok. Yani sesim de çok iyi gitmiyor. Tripodum yok. Sabit de tutamıyorum. Biraz içimi döktüm burada. Hoşça kalın. <laughs> Yarın görüşürüz. Günaydın. Bugün bu haftalık vlogun ikinci günü. Ee, okulda bugün Entrop var. Bugün ve yarın. Ben de eğitim fakültesinde kısmi çalışma burslu öğrenci olduğum için Entrop'larda, Entrop'ta görevliyim. Aynı zamanda ders kayıtlarında da görevliydik. Burada yaklaşık dört yıldır çalışıyorum. Bu son Entrop'um. Artık mezun olacağım. Saat şu an sekiz elli üç elli dört oldu. on sekiz Şubat iki bin yirmi beş Salı günü. Bugün içim gelemiyor maalesef. Normalde içimle birlikte çalışıyorduk ama dün merdivenlerden düştüğü için buradan tekrar geçmiş olsun. Gelemeyecek, evden katılacak Zoom'a. Burası eğitim fakültesinin toplantı odası. Burada etrop yapacağız. Normalde ders kayıtlarında okul boş olduğundan ötürü e, pedagojik ped,
Konuş artık.
Pedlab, Pedlab oradaydık. Ee, ama okul şu an dersler devam ettiği için buradayız. Saat dokuzda başlıyor Edrop. Bir de yanımızda Elif var. Elif e, okul öncesi öğrencisi. Bu sene geldi. Ona da hem işleri gösteriyoruz ki bizden sonra o devam edebilsin. Umarım çok yoğun bir gün olmaz. Ee, eve geldim. Çok fazla kişi gelmedi. Genellikle mühendisteki kişiler bize bağlandı. Çünkü mühendislik en başta Zoom linkini açmamış. Ama sonrasında hallettik. Mühendislik de açtı. Biz de yardımcı olabileceğimiz herkes oldu. Bugün biraz daha dertleşme günüydü. İçim yoktu ama Elif'le konuştuk bol bol. WhatsApp'ıma renkli tema gelmiş artık. Buna da sevindim. Yarın evden çalışacağım. Ve hava yağmurlu, çok mutluyum. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama havanın yağmurlu olmasına çok mutluyum. Umarım yarın da kar yağar. Alırım. Ee, bugün çarşamba günü ve Ankara'da sonunda kar yağdı. Teyzem, İrem ve
Donuyorum.
hava çok soğuk. Hala hafif atıştırıyor. Kar yağdı.
on dokuz Şubat yarın annemin doğum günü.
yirmi Şubat annenin doğum günü.
Tamam, bugün on dokuz Şubat.
Bugün demedim. Perşembeye günaydın arkadaşlar. Okuldayız.
Günaydın.
Din dersine gireceğiz.
Din öğretimi.
Din öğretimi, evet. Dün çok kar yağdı ama bugün şimdi size hemen havayı gösteriyorum. Ya tatsız, evet. Yanımda bugün konuk Bengisu var. Kanalıma abone olmamış, hiçbir video izlememiş, beğenmemiş bir videom var zaten.
Haberim yoktu. Yeni haberim oldu.
Yalan söyleme, videoyu story'de attım.
Ama dikkat etmedim yani. Geçmişim, görmemişim.
Canım arkadaşım, iyi ki varsın. Evet, bu da Talha.
Kanalın hakaret eden şahıs oydu. O gün moralim bozuk. Biz az önce Bengisu'yla şeyi konuştuk. Bu dönem okula ne gelesimiz var, ne derslere giresimiz var. Hiçbir şey yok.
Yani geçen hafta açıldı. Toplasan beş gün okula gelmemişizdir. Aralıksız bir yıldır okula geliyormuş gibi hissediyorum ve çok sıkıldım, çok yoruldum artık, yeter, bitsin.
Gerçekten. Yani bir ömürdür buradaymışız gibi bir hissiyat. Dersler de yoğun değil aslında o kadar, daha yeni başladığı için.
Bugün çok yoğun, altı saat ders var.
Evet. Hoca bir de bugün blok yapacağını söyledi. Bengisu'yu biraz motive etmek istedim. Dedim ki mezuniyetimizi düşün, işte giyeceğin elbiseyi düşün falan. Ondan da.
Hevesim yok arkadaşlar. Hevesimiz kalmamıştır.
Kendisi hakkında birazcık bilgi vereyim. Kendisi astrolojiye, enerjiye, yıldızlara, güce, taşlara çok inanan birisi. Benim doğum haritama baktı. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama bir daha baktırırım diye <laughs> düşünüyorum. Birazcık eğitim alıyor bu konuda, değil mi?
Tarot eğitimi aldım.
Bitti mi?
Bitti.
Ne zaman bakıyor?
Bilmem ne zaman bakalım.
Bakalım dedi, duydunuz. <laughs> Şahitsiniz.
Yani bu durumda benim bile enerjimi bitiren hayat size neler yapmaz bir düşünün. Bir oturup şöyle bir beş saniye böyle bir overthink yapın duvara bakarak.
Şimdi overthinklemeye gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Takip edip abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben TED Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Canım çok yorgunum, çok üşüyorum.
Ee, şimdi içimin kocası Çağrı.
Merhaba arkadaşlar.
Geçen gün bahsetmiştik.
Nasıl? Neyden, nasıl bahsettin?
Şey, içim yüzünü gösterdi, kocam dedi öpücük attı sana.
Burada ona öpücükler. Ben de öpüyorum.
Şey, TEDü vlog çekiyorum bu hafta.
Dünyanın en kötü okulu arkadaşlar. Gelmeyin, tavsiye
Hayır öyle demeyelim, okuyorsun sonuçta şimdi.
Mümkünse kapanır. Umarım kapanır yani.
Çağrı biraz şey agresif bir karakter. Onun için çok şey yapmayalım.
Ben gayet normalim.
Biraz agresif.
Gayet normalim.
Agresif olduğunu kabullen.
Agresif değilim. Ben sadece okul sevmiyorum.
İnsanları da sevmiyorum.
Şu izleyebilecek potansiyelde insanlar var. O yüzden burada isim vermeden konuşuyorum.
Ya hayır, böyle şeyler deme.
Teşekkürler. Merhaba Melisa'nın babası.
S. S.
Burada
Gel- geliyor mu? S. Keser misin? Aa inanılmaz o kadar.
Böyle edit yetenekleri var artık.
Direkt hani burada mı?
Burada. Arkadaşlar burası Çin'in. Lanet olsun burası Çin'in.
Doğru söylüyor.
Bak burası Çin arkadaşlar. Burada pizza yiyebiliyorsunuz, makarna yiyebiliyorsunuz ve karı kız kesebiliyorsunuz.
Gereksiz bir şekilde overpriced bir yer. Yani daha nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama Çinli yani.
Yani-
Şöyle Çinli sigara alalım.
Çinli sigara var. Hatta gelin bir <laughs> hep birlikte sigara içelim.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar geldik sigara mekanına. Hep birlikte.
Bir
Sana yandım ben. Burası Teddy, Teddy sigaranın şarkısı bu. Evet Boran sendeyiz.
Arkadaşlar merhaba. Ben Boran. TED Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar mühendisliğinde okuyorum.
Ben kendim tanışmış, tan tanışmıştım. Ben kendim
Burhan Bey çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
Tanıtmıştım. Adım Çağrı Demircan. İçimin ko- koca karısıyım diyecek. İçimin kocasıyım.
Benim
Ben kocasıyım.
Hangi kanal?
Mikrofona konuş.
Kocasıyım.
Mikrofona konuş abi.
Mikrofona, mikrofona konuşuyorum.
Hangi kanal?
Mikrofona konuş abicim. Mikrofona konuş. Konuşuyorum.
Mikrofona konuş. Konuşuyorum. Evet, çok güzel kar yağıyor arkadaşlar. Bugün dünyanın en güzel günü falan. Anlarsınız ya. Burası Çilin'den daha kötü bir mekan.
İş yerinde kırk yaşında.
Çilin sigara.
Doğru.
Burada hem sigara dumanı, hem daha büyük piyasa, hem de soğuk.
Soğuk.
Bugün bir kar vardı evin önünde. Merdivenlerden inmeye çalışırken az daha düşüyordum. O kadar zorluydu ki her şey. Böyle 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 hani.
Kendimi Ali Biçim gibi hissediyorum şu an.
Şarkı söyle.
Jet baba. Arkama roket var.
Jet baba arkana yaslan. Aslında video bitemez. Dondum dondum doldum doldum yine doyamadı. Dur dur. Kurtulmak. Kurtulmak nedir?
Kurtulmak nedir?
Kıskıvrak deniyor.
Beni ya.
Düşmanları ararken kendimde buldum adım ceremeyi geçer.
Kendimde aradım.
Bir kar yağar ince ince bir kar.
Kardan adam yapsak senle. Oyunlar oynasak.
Buranın üstünü göstermek ister misin?
Ben biraz kar tuttum da arkadaşlar. Gözükmüyor ki.
Mikrofon uzattım.
Gözükmüyor ki. Kar tuttum da ben arkadaşlar. Ben vlog çekmeye alışkınım arkadaşlar. Benim vlogumu izlemediyseniz izleyin. Hiçbir yere de atmadım.
Yayınlamadım ki, evet.
Ama bir ara atarım. Atarsam izleyin. Mutlaka paylaşacağım yine. Ya ama İstanbul'da vlog çekmek çok kolaydı, anladın mı? Hani sürekli bir aksiyon var, bir şey var. Bir, yer, bir şeyler yap, aktivite yap. Okuldayız. Ne, neyin vlogunu çekebiliriz ki?
Okulu tanıtım.
Okulu tanıtalım arkadaşlar. D bloğa gireceğiz. Ee, D blok tatlı bir blok. Güzel dersler genellikle burada oluyor. Benim özellikle. Gördüğünüz üzere kar tuttum. Artık gözüküyor kamerada da. Kardan adam yapsak senle.
Hadi kapıyı aç.
Merhabalar. Ben İkram. Hümanist bir insanım. İnsanları çok seviyorum ama hayvanları da çok seviyorum. Doğaya aşığım. Hayatı seviyorum. E, Melisa'yı seviyorum. İçimi seviyorum. Herkesi seviyorum. Sizi seviyorum. Burası e, bizim arkadaşlar lab sınıfımız. Burada akıllı tahtamız var. Yeşil tahtamız var. Daha böyle otantik bir görünüm. E, beyaz tahtamız var. Şurası matematik center'ımız. E, matematik araçlarımız var. Küpler, bloklar vesaire. Şurası e, müzik center'ımız. Piyanomuz var. Burada e, yaptığımız çalışmalar var. Bunların ço- çoğu bizim sınıfın çalışmaları. Burada yine yaptığımız çalışmalar var. E, şurası da edebiyat mı? Literacy Center. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Orada hiç açmadık. E, sınıfımızı süslemiştik bayramda. Ondan sonra şurası ıslak araya ama hiç kullanmadık. Şurası Science Center. Burası Arts and Craft Center. İçerisinde sulu boyalarımız var. Çok güzel eşyalarımız var. E, kanalımıza ab- abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şu an TEDÜ tuvaletteyiz. Niçin buradayız?
Pişeceğim.
Ya hayır öyle değil. Ruj süreceğim dedin.
Ne yapacağım dedi?
Ruj süreceğim dedin.
Ha, ruj süreceğim.
Bu videoların hepsi çok komik. Yani çok fazla video çektim bugün. Sadece perşembe gününü vlog yapsaydım ayrı olurdu. Bir de en yoğun günümüz perşembe bizim. Sabah on birden akşam altıya kadar. Çok etkilendim. Tamam. Şu an D birinci kattayız. Burası Eğitim Fakültesi Sekreterliği'nin önü. Aynı zamanda bizim PedLab yani sınıf öğretmenliği sınıfımızın önü. Ee, şöyle şu tarafı bir alabiliriz İçim Hanım isterseniz. İçim Hanım bundan sonra kameramanımız. Evet, buradan içeri girelim. Bir de göstermek isterim içerisini. Umarım cızırdamıyordur mikrofon. Ara ara bir cortluyor çünkü. Burası şey, şimdi içerisi kalabalık ama orası sekreterliğimiz Serap Hanım'ın. Buradan evet çay içiyoruz. Senin sesini duymuyor.
Ben hep çay içiyoruz.
Evet, oradan hep çay içiyoruz. Burası.
Bunu da gösterelim bize.
Göster bakalım.
Yaşlı.
Burası öğretmenlerimizin odası. Serap Hoca'ya gidelim.
Selam. Merhabalar.
E, dört yıldır ben burada çalışıyorum. Serap Hanım benim patronumdur.
Ay kıyamam. Yok, sen benim en güzel çalışanımsın.
Teşekkür ederim hocam. Çok mutluyum.
Ve de içim. İçimi orada göremiyoruz ama içim ve Melisa benim için çok özeller. Onlara çok teşekkür ediyorum ve gidecekler için çok mutsuzum. Ama mutlaka gelin.
Geleceğiz hocam.
Saçları da çok güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Sizi seviyorum.
Bize siz hocam.
Bu arada ne? Saat kaç? Nasıl çıkabilirim merdivenlere?
Asansöre gideceğiz.
Tamam.
Ya bu kız niye böyle ya arkadaşlar?
Saat kaç saat? Dur ben bakayım.
Bilmiyorum ya.
elli sekiz. Vaktin yok. Yukarı çıkmak için.
Oturuyor zaten de.
Yok vaktin yok. Suratını asıyor ondan sonra girince.
Oturuyor zaten.
Hepinize nasıl baktığını görmedim. Üzüldü kadın. Setting'i ayarlayamadığı için. Classroom setting. Hiç komik değilsiniz.
Merhaba.
Merak ettim sadece.
Receptive skills should be developed first. Receptive skills. There must be a lot of repetition. Okay? It begins with B, behaviorism. How is it called in Turkish?
Davranışçılık.
Davranışçılık. Uh-huh. Okay, it is based on behavior. Okay, if you want to form good habits, there must be a lot of repetition. And there are some T V commercials, advertisements. Uh-huh. Uh-huh. For example, yüz on sekiz seksen.
Aa, şu şey sarı sarı ayısı vardı.
Remember? Evet, yüz on sekiz.
Yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen.
Uh, the idea behind the T V commercial is to make us remember this number. If we focus on Goldilocks, okay?
We wanna focus on.
We wanted, uh, we we wanna focus on. We wanna focus on.
And what kind of repetition?
Günaydınlar. Okula yürüyorum. Eniştemler bıraktığı için. Okulu göstereyim hemen. Saat şu an sekiz yirmi, sekiz buçuklarda bir şey olması lazım. Hava eksi sekiz dereceymiş ama hissedilen eksi on iki falan. Hipotermiye girmeme birkaç saniye kaldı sadece. Okula geldim. Ah, hava o kadar soğuk ki anlatamam size. Yani Ankara yazı zaten çok soğuk. Bir de üstüne bugün e, eriyen karların olsun, diğer illere yağan karın soğukluğu olsun. Burada. Hepsi burada toplanmış bugün. Çok uykum var. Sabah uyandığım hiçbir günü, genel olarak uyandığım hiçbir günü haz etmiyorum. Bu ders seçmeli dersimiz. Seçmeli ders olduğundan ötürü de alt sınıflarla birlikte alıyoruz. Tadımı kaçırdı bu bilgi benim biraz. Az önce tanımadığım bir sınıfa girip bana günaydın dedi. Günaydın abla. Uyumaya çalışacağım çünkü çok soğuk.
Çok soğuk. Dolaba gidelim. Burası daha soğuk. Bugün çok soğuk. Umarım akşam bu kadar soğuk olmaz. Game night var. Senden sonra eve gideceğim. Evden annemi alacağım. Dişçiye gideceğim. Eve gideceğim. Duş alacağım. Game night'a gideceğim. Nasıl? Dolabımıza gidelim. Burası kare yatak. Burası D iki. Çok mavi. Sevmiyorum o yüzden. Burası benim dolabım. Burası Melisa'nın dolabı. Benimkine mi bakacağız? Benim göster merkez. Dolap. Dolabımızda bir şey kalmamış. Dolaba biraz alışveriş. Seninkinde ne kalmış? Şifreni mi değiştirdin? Hı hı. Seninkinde de hiçbir şey yok. Şunları da... Sen kötü kokuyorsun ya.
Şu an, şu an kedi nereye götürüyor?
Şuraya koyacağım bir. Yerde yatmasın hayvan. Al gel. Yeni koltuk.
Bir koklama süreci. Oh tamam.
Gördün mü? Yeni yatağı.
Bugün nereye gittiğimizi söyleyeyim. Beni götüreceği yer hastane. Orayı
Hastaneye götür.
Evet, hastaneye götürecek beni. Çünkü öyle. Sivilcelerim için bir çözüm arıyoruz. Burada pek gözükmüyor olabilir arkadaşlar ama ben bayağı ciltsel problemler.
Abartıyor.
Abartmıyorum. Mezuniyet hazır olmam.
Mezuniyete ben de hazır değilim.
<laughs> Mezuniyet hiçbirimiz hazır değiliz.
Ben...
Bu arada seçmeli dersimizle ilgili gerçekten çok büyük sıkıntılarımız var. Mesela hemen bir tane örnek versin içim.
Neyi?
Ne?
Neyi?
<laughs> Seçmeli dersimizle ilgili sıkıntıları.
Çok kalabalık. Çok konuşuyorlar arkada. Ben hiç sevmem ders. Hoca izin veriyorsa zaten en şaklaban benim de. İzin vermeden kendi aralarında şaklabanlık yaptığı için rahatsız oluyorum. Hocayı duymuyorum. Hocaya şaka da yapamıyorum onlar konuşuyor.
Ve çok kalabalık. Yani bizim normal sınıf mevcudumuz yirmi üç yirmi dört.
Evet.
Ee, ama şu an alt sınıflarla aldığımız için aynen otuz iki kişi.
Sınıf
Çok sıkıntı. Ya bayağı büyük sıkıntı. Beğenmedik.
Bir de hiçbir şey bilmiyorlar.
Evet, bir tane kız var sınıfta. Bu videomu izleyeceğini asla düşünmediğim için çok rahat.
Arkadaşının arkadaşıymıştım aslında.
Hayır ya, o kızla hiçbir şekilde ortaklığımız yoktur bence.
Gelenek görenek.
Bütün sınıfa bir anda, e, aynen aynen karşıdaki.
Değil mi? Mahvet.
Hemen bütün sınıfı göre, gömecek şekilde bir konuşma. Kimse örnek veremediler falan. Şey hani sen daha bir ikisin, biz dördüz.
Bizi eziyor.
Bu şey değil.
Ezeceğim onu.
Bir şey değil ama bu yanlış anlamayın. Hani ben dördüm üstten bakıyorum değil.
Hayır.
Ama
Öyle. Ezeceğim onu. Çok ezdi. Ben ona bir şey yapmamıştım. Yani biz hak etmedik laf yani.
evet ya, durduk yere bir anda.
Bana kimse Türk kültürü şey örneği sormadı ki. Gelenek örneği.
E ben de ben orada seninle şakalaşıyordum.
Sorsalar söylerdim yani. Diyor ki kimse örnek veremedi.
Ben de sayardım.
Kimse bilmiyor gelenek görenekleri.
Ve sahip çıkmalıyız. La şey gibi dedeye sahip çıkan.
Göstereceğim sana geleneği. Göreneği.
Sahip çıkalım dedeye.
Kötüydü ya arkadaşlar ya. Bu sınıf çok kötü. Niye öyle oldu?
Merhabalar. Rezil. Yani rezillik. Rezillik değil bu arada gerçekten. Çoluk, çocuk, kalabalık.
Az önce
Türk kültürünü sanki o yazmış. Arkadaşlar ne yapıyor? Sabah dokuz ders, sekiz on geç evden çıkıyorum yani.
Ve hiç sevmediğimiz bir... Gerçi onu da demeyelim değil mi? Belli olmaz.
Kötü işte arkadaşlar.
Bugün biz bir de Burcu'nu konuştuk onun. Acaba Burcu ne diye?
Kovaymış.
Başak bence.
Ben de Başak dedim.
Ben kovayı hissettim.
Direkt Başak dedim.
Ben Oğlak'la kova arasında gittim yani.
Çünkü Başak'tan nefret ederim.
Gidiyorum, ders başlıyor. İçime dedim ki taksiyle gidelim çünkü hava eksi on derece. Bana dedi ki birlikte hiç trene binmedik.
Romantiklik yaptım.
Evet, bu beni çok etkilediği için buradan koşarak şimdi <laughs> trene gideceğim.
Koşamıyorum.
Ama gerçekten şu an her yerimde, iç organlarıma kadar dondum yani.
Böbreğim sızlıyor ya.
Şimdi hipotermiye elim girmeden kapatıyorum. Bilmeyenler için şimdi trene gidişi göstereceğiz. Burası Yenişehir yazıyor. Yani ilk defa ben, ben de bineceğim.
İyi yolculuklar.
Bir.
Dıdıdıdım.
Sincan yürü. Tamam bak biz Yenişehir nerede?
Gazi Mahallesi.
Şu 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 şu. Gazi'de ineceğiz.
Çok belli olmuyor ama burnum falan kırmızı. Ay durun ışıkta kalayım. Bugün gerçekten çok soğuk. Öyle değil mi?
Öyle. Biraz ileri gidelim.
Gidiyorum. Biz şimdi bindik. Ama hava o kadar soğuk ve kulaklarım hala zonkluyor. Ee, Gazi istasyonunda ineceğiz diye biliyorum. İçim öyle dedi. Bakalım. Hastane şurası. Hastanenin yanındaki şeye getirdi için beni. Ne yiyorlar? Kafe. Ama tost var, börek var, poğaça var, çay var. İsterseniz.
Hastane usulü.
Yani birazcık çayhaneyle pastane kahvesi biraz.
Yurtta ağlayarak yemiştim geçen.
Niye?
<laughs> Ultrasona girmek istemiyorum.
İçim bana sabahtan beri neredeyse bir litre su içirdi. Ay çıkarmadım ıslak. Buraya dışarıdan içecek geçirmem lütfen. Olmaz o su var cebimde. Bir, bir yarım litre içtim. Yarım litrenin yarısını daha içtim. Bir buçuk dedi de o kadar içemem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi karışık tost deneyimleyeceğiz. Sabah dedem gene bir sucuklu tost yapmış. Ev sucuk kokuyordu sadece. Sıcak mı? Hmm. Tam bir sanayi tostu. Evet, evdeyim. Ee, maalesef doktor hiçbir şey yapmadı. Hiç de ilgilenmedi yani, üzgünüm. Dertlerimi dinledi ve dedi ki ultrasona git. Ultrason on üç Nisan'a verdi. Yani kısacası elim boş geri döndüm. Yolda gelirken hamile bir kediyi sevdim. Kedi sevmeyi bıraktığım için onu bir anda tırmaladı. Elim şurası tırmalandı. Birazcık acıyor. Kuduz olmam diye düşünüyorum umarım. Başka bir kedi daha gördüm. Beyaz, üstünde gri tüyler var. O kadar güzeldi ki ev kedisi olduğu çok barizdi bu arada. Ama maalesef sokağa atılmış. Anneannem kalp krizi geçirmemiş olsaydı kedi alıp eve çoktan gelmiştim. O kadar güzel bir kediydi ki gözleri de yemyeşildi. İnanılmaz üzülüyorum şu an. Dışarısı çok soğuk. Kar var. O kedi çok korkuyordu. Arabanın altına girip çıkıyordu. Ağacı kokluyordu falan. Çok üzüldüm. Bir tane teyze yanıma geldi. Dedi ben iki tanesini eve götürdüm. Sen de bunu götür. Dedim teyze keşke imkanım olsa da şu an eve götürsem yani. Bir de Viyana'ya gideceğim için şu an bir kedi alıp eve koymak ve sorumluluğun tamamını anneannemlere yıkmak mantıklı değil. Çok üzgünüm. Yani dışarıda kalan her kedi için çok üzgünüm. Her hayvan için çok üzgünüm.
Ama kedilere daha ayrı bir düşkünlüğüm olduğu için kendi kedimden ötürü kahroluyorum yani. Şu an bütün aklım, kalbim, vicdanım o gri kediyle birlikte dolaşıyor dışarıda. Bu arada bu video ile birlikte haftalık vlogun sonuna gelmiş olduk. Bu benim ikinci videom olacak. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve videoyu isterseniz paylaşmayı, aşağıya da yorum bırakmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.